Genel izleyici.
Doğru desteği bekleyen girişimciler. Teknoloji benim işim diyenler. Projesini dünyaya taşımak isteyenler. Geleceği tahmin edenler. Birazdan bu kapıdan içeri girecekler ve Türkiye'nin önde gelen yatırımcılarıyla buluşacaklar. Strateji nasıl kurulur? İş nasıl büyütülür? Yatırımcılar doğru ortakla buluşabilecek mi? Kimler ikinci görüşmeye davet edilecek? Hepsi stüdyoda sizi bekliyor. Ortak başlıyor. Yeni bir girişimci misiniz? Yepyeni fikirleriniz var. Patentini aldığınız bir şey vardı, o cebinizde duruyor. İşte onu çıkarmanın tam zamanı ve yeri. Ortak başlıyor.
Kodlasin, e, görme engelli e, bireylerimizin kodlamanın mantığı olan algoritma ve e, problem çözme e, yeteneklerini geliştirmek için tasarlanan bir eğitim aracı.
Bir süre sonra tek düzeleşip çocukları sıkma ihtimali var mı sence?
Yatırımcılarımızdan Altan Bey'le başlıyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün neye bakacaksınız?
Hedefimiz yine tüm dünyaya ulaşabilen, çok yüksek katma değer üretebilen, rekabet gücünü teknolojik üstünlüğünden alan girişimlere ulaşabilmek. Onları burada görmeyi bekliyoruz.
Peki. Rina Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, gene böyle dijitalde mi yürüyeceğiz bugün yoksa biraz daha böyle...
Dijital donanım fark etmez ama teknoloji tabanlı olması çok önemli. O yüzden bizim için takımına, teknolojisine, ürününe güvenen her girişim ekibi kapımız açık.
Peki. Barış Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün neye bakacağız?
Bugün yine Türkiye'de üretilen teknolojileri, bunları e, hayata geçiren girişimcileri değerlendireceğiz. Ama tabii ki önceliğimiz Türkiye'de üretilen teknolojilerin dünyada uluslararası pazarlara hızla ölçeklenebilir olması, kolayca ölçeklenebilir olması, Türkiye'de ürettiğiniz teknolojinin yüz elli ülkeye satabiliyor olmanız. E, bunu hayata geçirmiş ya da geçirme ihtimali olan, kabiliyeti olan girişimcileri arıyoruz.
Ortak programımıza yüzlerce başvuru oldu. Tabii ki de hepsini buraya alamazdık. Bir tane seçici kurulumuz vardı. O seçici kuruldan elenen, başarıyla elemeyi geçen arkadaşlar bu hafta burada yerini alacak. Şimdi seçici kurula gidelim.
Birinci projeden başlıyorum.
Burada beni ilgilendiren ki bekledim biraz onu. Web üç sıfırla beraber bu proje çok ilginç hale gelecek.
İş sıfır ciro da yapabilir, milyar dolarlık şirkete de gidebilir.
Evet.
Bu konu öyle bir konu.
Bence artı diyelim.
Tabii sen gelme, sana ben para harcamıyorum, yemek yemek de verdim.
Ortak stüdyosuna giden yol seçici kuruldan geçiyor.
Ama
İTÜ Arı Teknokent Genel Müdürü Profesör Doktor Atilla Dikbaş, Bilkent
Üç boyutlu maskeler falan da var.
Ben ortamın negatife yakın tarafındayım ama geçeyim derse
Cyberpark Genel Müdürü Faruk İnaltekin, Next Akademi Başkanı Levent Erden ve N T V İçerik Koordinasyon Müdürü Cengizhan Kocahan'dan oluşan seçici kurul, önceliği yatırıma dönüşebilecek projelere veriyor.
Sanki Türkiye'nin geleceği sanki bu alanda. Harika bir iş. Negatif benden. Faruk sen?
bu teknolojik bir yönü yok. Bu yatırım projesi. Düz yatırım, e, inşaat yatırımı kıvamında. Ben olumlu değilim, olumsuz benimki.
Projeyi söylenen anladım ben.
Seçici kurul bu bölüm için beş proje seçti.
Dar kutularda geçerli, onu da ticari
Şimdi söz girişimcilerde ve yatırımcılarda. Bakalım kimler ortaklık yolunda ilk adımı atabilecek?
Braille alfabesi, görme engelli arkadaşlarımızın kullandığı alfabe. Sinop'tan gelen Elif Sivri öğretmenimiz geliştirdiği Kodlasin adındaki set ile öğrenirken eğlendirmeyi planlamış. Elif öğretmenimizi buraya alalım.
Elif Sivri, otuz dört yaşındayım. Sinop'tan geliyorum. Ee, Kocaeli Üniversitesi Beden Eğitimi Rekreasyon Bölümü mezunuyum. Kodlasin bir ile kodlama, özellikle görme engelli çocuklarımızın algoritmik ve problem çözme becerilerinin gelişmesine katkı sağlayacak eğitimi destekleyici bir materyaldir. Engelli ve engelsiz e, tüm çocukların ortak e, etkinlikler sağlayabileceği, yaşamsal beceriler kazanabileceği bir e, rekreasyon alanı e, açmayı planlıyorum.
Elif Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, projeyi merak ediyorum. Açıkçası e, görme engelliler için nedir tam olarak?
Şimdi e, Kodlasin, e, görme engelli e, bireylerimizin kodlamanın mantığı olan algoritma ve e, problem çözme e, yeteneklerini geliştirmek için tasarlanan bir eğitim aracı. E, şurada gördüğünüz içeriklerin üzerinde Braille alfabesi işlenmiş durumda. E, bu sürekli olarak e, müfredatı değişecektir. Mesela şurada çiftlikteki hayvanları tanıyalım, tanıyalım yazıyor. İşte önce bunu eliyle e, okuyacak görme engelli olan e, çocuğumuz. E, daha sonra gelip e, buradaki hayvanı bulacak. E, hayvanın üzerinde e, bir e, kutucuk var. Bir renk kutucuğu. Onun ne renk olduğunu bulup daha sonra şu alttaki e, renklerden hangisine ait olduğunu bulup Şurada eşleştirmesini yapacak. Mesela burada e, mavi at var. Gelecek şuradan. E, maviyi buldum. Daha sonra şuradan atımızı bulacak. Şu şekilde onu e, atla birlikte eşleştirme yaparak e, görevlerini tamamlamış olacak.
Elinizde tuttuğunuz e, ahşap da değişecek mi? Çünkü orada...
Yani ahşap değişmeyecek.
Hmm.
Şu sürekli değişecek.
Konular değişecek.
Okay.
Ve hep yani renkler ve bulmaya odaklı bir şey oluyor o zaman, değil mi?
Mesela şu bir algoritma çalışması. Efendim?
Hep renklerle bir objeyi bulup birleştirmeye odaklı bir oyun.
Yani evet, altı tane e, düğmemiz var. E, her e, problemin başında bir e, renk düğmesi olacak. Onlar yoluyla eşleştirmesini tamamlamış olacak.
Kaç yaş çocuklara yönelik daha çok bu?
İlk öğretim.
Hı hı. Peki şeyi düşünüyor musun yani hep e, renk ve bir objenin birleştirilmesinden gelen oyunun bir süre sonra tek düzeleşip çocukları sıkma ihtimali var mı sence?
Yani şimdi şöyle, içerisindeki e, konular sürekli değişeceği için ve belli bir müfredata göre e, planlanacağı için e, sıkılma ihtimalleri <laughs> olacağını zannetmiyorum.
Ne, neye harcayacaksınız tam olarak fonu?
E, el, yani personel için harcayacağım fonu.
Okay. Büyümek için.
Büyümek için.
Peki o zaman bir ortaklık için tekrar buluşma olacak mı Elif'le? Acaba Altan Bey?
Bu iyi bir girişim ama bizim uzmanlık alanımızda ya da bizim katkı verebileceğimiz, destek sağlayabileceğimiz alanlarda yer almıyor.
Evet.
Ben iyi bir yaklaşımın kamu destekleri üzerinden giderek bunu özel öğretim ihtiyacı olan vatandaşlara ulaştırılmasının sağlanması olduğunu düşünüyorum.
Hı hı, teşekkürler.
Barış Bey?
Ben de paralel bir görüşteyim. Bir şöyle bir şey ekleme yapayım. Yani bence bu programda, televizyonda bunu e, sergilemiş, anlatmış olmak değerli. Çünkü e, kamunun dikkatini çekmesi e, gerekli. Enerjiyi daha böyle e, kamu tarafına ya da işte bunu e, toplu alım sağlayabilecek Milli Eğitim Bakanlığı gibi yerlere e, odaklanırsanız bence daha kolay, hızlı sonuç alırsınız. Ama sosyal etkisi çok yüksek. E, yani çok değerli o şüphesiz.
Teşekkürler.
Ee, Elif, belki yatırımcılarımız seninle tekrardan buluşmayacak olabilir ama bunun buradan gözükmesi senin e, kamuda ilerlemeni kolaylaştıracak diye düşünüyorum ve bu konuyu ben kendim takip edeceğim. Bizim için önemli. Elimizden geleni de e, yaparız. Çünkü kardeşlerimize destek olmak lazım.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Burada olmak güzeldi.
Yolun açık olsun Elif. Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Gidebilirsin.
Yani görüşmem gayet iyi geçti. Yani heyecan verici bir deneyim oldu benim için.
Ortak'tan bu haftalıkta bu kadar. Başvurular devam ediyor ve siz girişimcileri bizler burada bekliyoruz. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.